Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows 11'de pil tasarrufunu nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için başlat menüsünün üzerine sağ tıklıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Açılan pencerede sol taraftan sistem seçeneği seçiliyken sağ taraftan güç ve pil ayarlarına giriyoruz. Daha sonra pil tasarrufu ayarını genişletiyoruz ve şimdi açın butonuna tıklayarak pil tasarrufunu açıyoruz. Ek olarak bilgisayarımızı şarjdan çıkarır çıkarmaz pil tasarrufu özelliğinin otomatik olarak açılması için pil tasarrufunu otomatik olarak aç ayarını her zaman olarak ayarlıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.